Üç dört içici
Bir daha burayı da sil kızım, burayı da sil. İyice sil. Şimdi Feyza'yı yapıyoruz. Yuvarlak bir kafa. Kafayı yap.
Feyza.
Kulaklar. Şey, gözler ilk önce gözler. İki tane patlak göz. Kaş. Kaş nerede? Kaş. Burun. Ağız. Kulaklar. Kulaklar nerede kulak?
Yapmıştım.
Çok güzel yaptın, evet. Bir tanesini silelim o zaman ağzını. Hangisini silelim? Alttakini mi silelim? Ver silgiyi Aydın amcası. Evet, bir tanesini sil. Sen mi sileceksin? <laughs> Ben silebilirim istersen kızım. Saçlarını yap. Saçlar. Kulaklar nerede? Kulaklar yok. Feyza'nın kulakları yok mu? Feyza'nın kulakları yok. Ayaklarını yaptı. Kulaklarını da yapıyor. Kulaklar. Göz bebeklerini yap. Göz bebeklerini.
Kaşta yaptım.
Kaşları yaptın da göz bebekleri içinde siyah siyah noktalar yapıyordun ya göz bebekleri. Evet. Bir de bu tarafta. Aferin. Çok güzel olmuş. Kollarını yaptın mı?
Kızım.
Kollarını yaptın mı?
Feyza kızım.
Kızgın mı yaptın Feyza'yı?
Evet.
Güler yüzlü niye yapmadın?
Niye?
Güler yüzlü yap onu.
Kulak yok. Elini yok mu elini? Bunları.
Hatırlatalım isterseniz, bir askeri helikopter gitmişti hemen 15 Temmuz sonrasında, yani kaçan, darbeye teşebbüs eden asker.
Evet, kollarını da yap. Saçlar?
Üzgün o.
Yine üzgün oldu. Gülen yüzlü yapayım mı ben onu?
Yine üzgün.
Ver kalemi, ben onu gülen yüzlü yapayım. Kalemi ver bana. Güldüreyim mi onu şimdi kızım?
Onu güldü.
Ha, güldürüyorum ha. Güldü. Kah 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 kah.
Onu da güldü.
Onu da güldürelim. Kah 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 kah. Nasıl, gülüyor mu?
Gülüyor.
Gülüyor gülüyor. Baksana ne kadar çok gülüyor. Hem de çok gülüyor.
Niye gülmedi?
Çok gülüyor kızım.
Aman gülmedi.
Bir bakayım, sen gülebiliyor musun? Sen bir gül. Bir kızgın ol. Kızgın ol. Feyza, bir bana bak, kızgın ol. Kızgın ol, kızgın. Kızgın yapabiliyor musun?
Kızım.
Ağlamaklı yapabilir misin? Be ağla. Ağla. Sinirli ol, sinirli ol. Evet. Komik ol. Gül. Ağla, şimdi ağla. Evet, aferin. Hepsini yapabiliyorsun.